Ben de bilmiyorum nerede olduğunu. Kaç kere söyleyeceğim arkadaşlar? Bilmiyorum.
Sen de bilmezsen kim bilecek Necip? Anlat.
Necip, sen konuşacağım mı yoksa biz başka yöntemler mi deneyelim? Nasıl yapalım bunu ya?
Bir yer biliyorum ama
Heh?
orada mı bilmiyorum. Bir de bir şartım var.
Ne şartı?
Benden şikayetçi olmayacaksınız. Bir şekilde bu işten yırtmam lazım.
Ya senin bu yaptıklarının yanına kâr mı kalacak yani? Öyle mi olacak şimdi bu? <laughs>
İlyas'ı bulmak istiyorsanız şartım bu. Ben mecburen yardım ediyorum. Keyfimden mi yapıyorum zannediyorsunuz?
Ne oldu kızım? Hı? Niye baktın öyle güzel kızım? Hı? Merak etme ben iyiyim. Vallahi iyiyim bak ya. Aslı sen nasılsın?
İyiyim babam ben. İyiyim. Sen iyi ol, ben iyi olurum.
İyiyim iyiyim. Yarın koşmaya gidelim mi?
Neredeyiz ya? Nerede bu ev?
Zeytinliğin üstünde dediğine göre şu yolun sonunda olması lazım.
Ya bize yalan söylediyse bu Necip? Ha? Ya İlyas orada yoksa?
O zaman gerçekten beddua ederim işte.
Ya Vahit sen de ikide bir beddua edip durma bak, dönüp dolaşıp başımıza gelecek ya. Ama eğer orada değilse beddua et ama biz yine de dua edelim orada olsun.
Bahsettiği şurası galiba Tarık.
Herhalde. Bizim arabayı saklamamız lazım ya. Bunun geldiğimizi anlamaması lazım.
Işıkları kapat, sağa çeksen.
Sen karışma kardeşim, imamlık yanar, ben hallederim.
Eyvallah Devran.
Konuştuğumuz gibi. Ben aşağıda bekliyorum.
Tamam tamam, dikkatli ol ha. İlyas.
Sen nereden buldun oğlum burayı?
İlyas.
At şu silahı, erkek erkeğe dövüşelim.
Yine mi sen lan? Gerçi başka kim olacaktı? Sen nereden çıktın lan?
İlyas, buradan çıkışın yok.
Safi rüzgar kuru sıkı bu korkan teki ya. Ne yapabilir?
Senin ne işin var burada ya? Elinin hamuruyla erkek işine karışma, bir sus sen.
İlyas senin derdin benimle.
Şş, bana bak lan.
Ya bir dur, bir dur. Siz olmasaydınız var ya, ben Esma'yla da evlenmiş olacaktım. Esma'yı da kaybetmemiş olacaktım. Madem buraya kadar geldin. Tamam. Dediğin gibi kapışalım. Ama benim yöntemimle.
Şş, pis herif. Baksana bir bak, bir şey diyeceğim ben sana ya. Bitti mi? Ya sen çok çirkinsin ya. Ya acayip pis bir şeysin sen. Bayağı aşağılıksın. Kimse seni sevmiyor. Bunu da anlamıyorum bir kere ya. Ya bak sen nesin biliyor musun? Sen bayağı sümüksün lan sen. Sümüklüsün oğlum. Ele yapışmış bir şeysin ya. Böyle eline alıyorsun sen yüzüne gözüne her tarafına sürüyorsun. Üstüne başına sürüyor. Kalkmıyor gitmiyor ya. Yapışıyor eline. İğrenç bir şekilde. Olsun sen. Lisedeki sıranın altındaki sakızsın oğlum sen. Sakızsın ha. Senin adın sakız. Sakızsın sen.
Ne diyorsun lan sen?
Sakız diyorum sana.
Göstersene lan erkekliğini ha. Konuşsana lan şimdi.
Adem! Adem! Jandarma geliyor.
Bırak Adem. Niye rahat durmuyorsunuz siz ya?
Komutanım, biraz müsaade etseydin.
Bırak Adem, sen kanunun üstünde değilsin. Kanun cezasını verir. Hadi alın şunu. Demedim mi ben size kendi başınıza iş yapmayın diye ya?
Komutanım.
Şş, sen sus kardeşim, şimdi bir başımızı belaya sokma.
Hadi siz de gidin evlerinize.
Komutanım, ben suç unsurunu size teslim edeyim.
Şerif, silah al.
Emredersiniz komutanım.
Hadi evlerinize.
Emredersiniz komutanım.
Jandarma burayı nereden biliyor?
O biri söyledi demek ki.
Bu Necip'i zaten hiç gözüm tutmamıştı.